Tapır Mehmet şaşkın şaşkın düşünür. Topçu durmaz boğa gibi eşinir. Durmuş Ali uyuz olmuş kaşınır. Gödüre'den size selam başdere. Karabacak durmaz işini kovar. Topçu orta yerde kendini över. Bakkal Kabekerim yerinde sayar. Bu köyler içinde şanlı başdere. Latif Köse koyun almış satıyor. Salih Çakır iflas etmiş bakıyor. Tapır Hasan dönmüş bize bakıyor. Bu köyler içinde şanlı başdere. Allah Hasan Mehmet seni unuttum. Durcalarda Atçı Ahmet'e baktım. Gezdim bu köyleri çok cefa çektim. Bu köyler içinde şanlı başdere. Alata Avşar'da üzüm köfesi. Helimoğlu Başdere'nin efesi. Civandere'deki Mehmet kafesi. Bu köyler içinde şanlı başdere.